Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde altıncı sınıf Geometrik Cisimler ünitesine geçiyoruz. Geometrik cisimler ünitesinde ilk olarak dikdörtgenler prizmasının ne olduğunu, nasıl isimlendirildiğini, sonrasında birim küplerle hacmi nasıl hesaplayabileceğimizi, prizmaların hacimlerini nasıl bulabileceğimizi ve son olarak da hacim ölçme birimlerini tanıyacağız. Birbirleri arasında nasıl dönüşüm yapabileceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Prizmalar ve çeşitleri. Prizmaların yan yüzleri tabana diktir. Yan yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Küp hariç. Küpte özel bir durum var. Yan yüzleri tabandaki kare ile eş oluyor. Alt ve üst tabanları eş ve paraleldir. Yani üstteki ve alttaki tabanın tıpatıp aynı olması lazım ve birbirine paralel olması lazım. Yan tarafta dikdörtgenlerle, yan yüzlerle kapatarak bir şekil oluşturuyoruz. Bu prizmanın ismi tabandaki şekle göre belirleniyor. Mesela buradaki örneğimizde taban kare ama biz buna kare prizma demiyoruz çünkü yan tarafları da yan yüzleri de kare. Ama tabanı kare olsaydı olduğunda üst tarafa doğru birazcık daha uzun olsaydı yan yüzleri dikdörtgenlerden olsaydı kare prizma olacaktı. Yani küp aynı zamanda özel bir kare prizmadır da diyebiliriz tabi burada. Eğer tabanımız üçgen olsaydı üçgen prizma, tabanımız ongen olsaydı ongen prizma olarak isimlendirecektik. Hemen bu isimlendirme ile ilgili sorumuza geçelim. İlk şeklimiz tabanı kare. Kare prizma olması lazım ama burada özel bir isim vermişiz, küp. Çünkü yan yüzleri de aynı kare. Yani tabandaki kenarlarıyla yan yüzlerdeki kenarları aynı olduğu vakit tüm kenarları birbirine eşit olduğunda küp şeklini elde ediyoruz. Ama bir sonraki şeklimiz kare. Yan tarafta dikdörtgen yan yüzleri olduğu için kare prizma diyoruz. Bir sonraki tabanı dikdörtgen olduğu için dikdörtgenler prizması. Bir sonraki bakın beşgen. Alt tarafta üst tarafta beşgen olduğu için beşgen prizma ve son olarak da üçgen prizma elde ediliyor. Aşağıdaki geometrik cisimlerin isimlerini belirleyelim. E, demin de söylediğimiz gibi tabanlar üçgen olduğu için biz burada üçgen prizma diyoruz. Köşe sayısı dendiği vakit üst tabanda üç köşe var. Alt tabanda da üç köşe var.
O zaman altı köşesi var. Ayrıt diğer bir adıyla kenar sayısı sorulduğu vakitte. Bu üçgen prizmaydı. Taban üç, alt tabanda, üst tabanda üç, üç, altı. E, bir de yan taraftaki yüksekliklerimiz var. Şuradaki çizgiler bir, iki, üç de burası. O zaman dokuz tane kenarımız ortaya çıktı. Yüz sayısı üçgen prizma olduğu için yan taraflarında yan yüzleri üç tane. E, iki de taban var. üç artı ikiden beş tane yüzü vardır. Taban şekli ismini de oradan alıyordu. Üçgen. Bir sonraki geometrik cismimize bakarsak kare tabanları olduğu için kare prizma diyoruz. Köşe sayısı tabanlar kare olduğu için dört köşesi var. Altta ve üstte dört, dört, sekiz. Ayrıtlar e, kare dört kenarlı. Üst tabanda ve alt tabanda dört tane ayrıtımız var. Sonra bir, iki, üç, dört. dört tane de yan yüzlerinde ayrıtımız var. O zaman on iki tane ayrıt, on iki tane kenarı var diyebiliriz. Kare prizmanın yan yüzleri dört tane dikdörtgenden oluşuyor. iki de kare taban var. Etti altı. altı tane yüz var. Taban şekli nedir? Taban şekli karedir. Yukarıda verilen geometrik cismin kaç tane ayrıtı vardır? Şimdi öncelikle bakarsak buraya, tabanlar altıgense bu altıgen prizmadır. Altıgen prizmanın kaç ayrıtı olduğunu anlayabilmek için açık haline değil kapalı haline bakmamız lazım. E, kapalı halini çizemiyoruz ama altıgen prizma olduğuna göre altıgen prizmanın üst tabanında kaç tane ayrıt vardır? Üst taban diyelim. altı. E, alt tabanda da altı ayrıt var çünkü altıgen. E, bir de yan taraftaki yükseklikler. E, bu altıgenin köşesinden üst tabandan alt tabandaki köşeye gideceği için yanda da altı tane ayrıt var. E, toplam on sekiz tane ayrıt vardır. Burayı tek tek sayarsak mesela bu şekil kapandığında buradaki kenarla buradaki kenar üst üste çakışacağı için fazla saymış olacağız. Ya da bu altıgenin kenarıyla mesela şu kenarla şu kenar üst üste geleceği için biz bunları ayrı ayrı hesapladığımızda daha fazla bir sonuç bulabiliriz. O yüzden kapalı halini düşünerek kenar sayısını, ayrı sayısını hesaplamakta fayda var. Birim küp ve hacim ilişkisine bakalım.
İlk olarak hacim nedir? Bir cismin boşlukta kapladığı yer o cismin hacmidir. Mesela odamız içinde dolaştığımız kısmın bir hacmi var. Bardağın içine su koyduğumuzda o suyun bir hacmi var. Kapladığı yer önemli. Birim küp nedir? Bir ayrıtın uzunluğu bir birim olan küpün hacmi bir birim küptür. Yani küpün hacmini biz ileride de göreceğiz. Taban alanı çarpı yükseklik olarak. Burada taban alanını bulurken bir çarpı bir, yükseklikle çarptığımızda bir daha bir ile çarptık. Sonuç bir geldi. Ama birimleri üç kere bir ile çarptığımız için birim küp olarak geliyor birimi de. Birim küplerle hacim hesaplarken buradaki birim küplerden oluşan cismin hacminin kaç tane birim küpten oluştuğuna göre belirliyoruz. Yani örnekte gördüğümüz gibi birim küplerle elde edilmiş yapılan hacmi bulunurken yapıyı oluşturan sütunlardaki küp sayısı toplanarak sonuç bulunuyor. Burada baktığımızda burada bir yazan küpün altında bir tane küp var. Burada alt tarafta iki tane var. E, burada üst üste iki tane iki, iki, bir. Burada altını görmesek de altta da küpler olduğunu biliyoruz. Burada yazdığımız sayıları toplayarak toplam yirmi birim küpten olduğunu belirleyebiliriz. Bu şeklin hacmi kaç birim küptür derse yirmi tane birim küpten oluşacağı için yirmi birim küp doğru cevabımız olacak. Aşağıdaki birim küplerden oluşan yapılarımızda kaç adet birim küp vardır? İnceleyelim hemen. Burada bir tane var, burada bir tane var, burada bir tane var. Burada iki, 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 iki. E bunları toplarsak sekiz, şu ikililerden dört tane var. üç tane de bir birim küplük var. Toplam on bir. Buraya baktığımızda bir, üç, bir, üç, bir, bir, iki. E toplarsak buradaki sayıları da üç artı şu birlerden dört tane var. Artı bir tane daha üç, bir tane daha iki var. Bunları topladığımız takdirde on iki tane birim küpten oluştuğu ortaya çıkıyor. Sonrakilere bakarsak bir, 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 şu birliklerden altı tane var. altıyı yazdım. Artı şuradaki birim küpün altında da bir tane olduğu için burada iki tane, burada iki, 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 iki. Yani saydığımız vakit toplam sekiz tane iki birim küp var. E sekiz kere ikiden on altı birim küp de buradan geldi. Artı burada iki tanenin üstüne iki tane daha çıktığına göre burada dört, burada da dört birim küp var üst üste. E iki tane dörtlük sekiz eder. Biz burayı topladığımız vakit altı, on altı daha yirmi iki, sekiz daha otuz birim küp vardır diyebiliyoruz.
Yandaki izometrik kağıtta verilen yapının hacmi kaç birim küptür? Mantık yine aynı olacak. Burada izometrik kağıtlardaki noktalar arasındaki her mesafenin bir birim olduğunu unutmuyoruz. Burada e, görüntüden tuzağa düşmeden sonuca gitmemiz lazım. Yine deminki şekillerin aynısı aslında. Burada bir birim küpler var. Toplam altı tane olduğu için altıyı yazdım. Artı. Buraya bakıyorum bir, iki, üç katlı bu. O zaman şunların hepsi üç kat. beş kere üç on beş. Yani on beş tane üçlük var. E sonra dört, dört, dört. üç tane de dörtlük var. on iki. Bunları topladığımızda altı, on beş daha yirmi bir, yirmi bir, on iki daha. Doğru cevap otuz üç birim küp oluyor. Şu aradaki kısımda ekstradan bir cisim olmadığını üç boyutlu düşünerek görebilmemiz lazım. Dikkat ettiğimiz takdirde aslında bulması kolay konularımızdan. Prizmaların hacimlerine geçelim. Prizmaların hacimleri taban alanı ile yüksekliğin çarpımıyla bulunur. Ee, örnekleri incelersek dikdörtgenler prizmasının taban alanı dikdörtgendir. Yani A ve B kenarlarını çarpacağız. Dikdörtgen alanını bulacağız. Sonra yükseklikle çarpıp dikdörtgenler prizmasının alanı bulunabilir. Biz bunu kurallaştırdığımızda hacim A çarpı B çarpı C olarak belirlenebilir. Küpte de aynı kural söz konusu. Yine taban alanı, e, küpün tabanı kare, A ile A'yı çarptık A kare. Bir tane daha A ile, A ile çarpıyoruz. Ne oluyor? Hacim A küp formülüyle hesaplanabilir. Kare prizmanın da tabanı kare olduğu için A kare, aynı küpteki gibi A ile A'yı çarpıyoruz, A kare. E, yüksekliği farklı bir uzunluk olduğu için A kare çarpı B formülüyle de belirleyebiliriz. Evet, aşağıda verilen prizmaların hacimlerini bulalım. E, her zaman olduğu gibi videoyu duraklatıp soruyu kendi başınıza bir deniyorsunuz. Şimdi birlikte yapıyoruz. Aşağıda verilen prizmaların hacimlerini bulunuz. E, taban alanı çarpı yükseklik ise buradaki dikdörtgen prizmanın taban alanını ben bulurken iki ile sekizi çarparım. Sonra yükseklikle çarpacağım. Çarpı altı yazarım. Bunları tek tek çarpıyoruz şimdi. iki kere sekiz on altı. on altı çarpı altı. Bunu da çarptığımızda on altı kere altıdan doksan altı gelecek. Birim olarak santimetreleri de çarptığımız için santimetre küp geliyor. Buradaki üssü üç olmasını unutmuyoruz. doksan altı santimetre küp doğru cevap. Aynı mantıkla buradaki kare prizmaya bakalım. Kare prizmada taban alanı kare olduğu için bu dördün karesi çarpı on formülüyle bulabilirim. dördün karesi on altıdır. on altı ile onu çarparsam yüz altmış santimetre evet, küp olarak hacmi bulabiliriz.
Üçüncü şeklimiz ise küp. Yani burada her kenar dört. Tek tek yazmaya gerek yok. Taban alanını bulacağım dört çarpı dörtten. Sonra bir de yükseklikle çarpacağım. Hepsi aynı sayı olduğu için dört üstü üç A küp formülüyle bulabiliyoruz demiştik. dört kere dört on altı, on altı kere dörtten altmış dört santimetre küp gelecektir son şeklimizin hacmi. Yani boşlukta kapladığı yer. Hacmi boşlukta kapladığı yerdi. Hemen sonraki sorumuza bakalım. Aşağıda hacim ölçüleri verilen dikdörtgen prizmaların verilmeyen ayrıtlarının uzunluğunu bulun. E biz ne yapıyorduk? E, taban alanı çarpı yükseklik ya da dikdörtgende tabanı oluşturan iki ayrıt on üçte dördü çarpacağım. Sonra soru işareti yüksekliğimiz olduğu için çarpınca üç yüz altmış dördü bulacaktık. E, bize sonucu vermiş. Tersten gidiyorum. Önce on üç ile dördü çarpalım. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş, elli iki. Çarpı yükseklik üç yüz altmış dörtmüş. E biz ne yaparız o zaman? üç yüz altmış dördü elli ikiye böleriz. elli ikide üç yüz altmış dörtte elli iki yedi defa var. Çarparsak tam üç yüz altmış dört geliyor. E o zaman biz soru işaretli kısmın yedi santimetre olduğunu belirlemiş olduk. Bir sonraki şekle baktığımızda bir sonraki şekilde de hacim beş yüz kırk yine kenarları vermiş. E biz on sekiz çarpı soru işareti çarpı altıdan buluyorsak e üç farklı ayrıtın çarpımı hacimse on sekizde altıyı bir çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde altı kere bir altı, dört de elde on, yüz sekiz. E sonra beş yüz kırkı da yüz sekize bölüyoruz. Verilmeyen ayrıtı bulabilmek için. Burayı da beş ile çarparsak beş yüz kırk geldi. O zaman soru işaretli kısım beş santimdir diyebiliriz. Evet, sorular gittikçe karışmaya başlıyor. Yandaki dikdörtgenler prizmasının köşesinden bir dikdörtgen prizması çıkarılmış. Buna göre kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi bu tarz sorularda biz öncelikli olarak büyük, yani ilk halini düşüneceğiz. Büyük cismin hacminden küçük cismin, yani çıkartılan cismin hacmini Çıkartırsak geriye kalan cismin hacmi bulunabilir. Buraya ben şöyle nokta nokta uzattığımı düşünün. Burada hangi şekil varmış? Eksik olan burada bir dikdörtgenler prizması. Bakın burası beş, şurası altı ise burası da altı. Ve o zaman önce küçük cismin hacmini bulabiliriz. beş çarpı altı çarpı altı taban alanı çarpı yükseklikten gelecek. E büyük cismin alanı da taban dikdörtgen, yine dikdörtgen prizması. Dikdörtgen alanı on iki çarpı sekiz çarpı on dörtten gelecek. Tabi bunları çarparsak on iki ile sekizi çarpıyoruz. sekiz kere iki on altı. Buradan doksan altı geldi. Sonra doksan altı ile de on dördü çarpalım. altı kere dört yirmi dört. iki elde. dokuz kere dört otuz altı. iki de elde otuz sekiz. Sonra bir ile çarptığımız için direkt geldi. doksan altıyı topladık. dört, on dördün dördü elde var. bir, on üç, bin üç yüz kırk dört. Burası bin üç yüz kırk dört. Eksi altı kere beş otuz. otuz kere altı yüz seksen. Son olarak da bin üç yüz kırk dörtten yüz sekseni çıkartıyoruz. dörtten sekiz çıkmaz. on dörtten sekiz çıktı altı. Burada iki kaldı. bin yüz altmış dört santimetre küp geri kalan cismin hacmi oluyor. Yani bildiğimiz şekiller prizmalar yardımıyla prizmadan prizmayı çıkartmışız. Geri kalan kısmın şeklin hacmini bu şekilde bulabiliriz. Bir sonraki soru, yukarıda verilen yüksekliklere eşit olan dikdörtgenler prizmasında kare prizma kesilip atılıyor. Buna göre kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür? E, dikdörtgenler prizmasının hacmini buluruz öncelikli olarak. Dikdörtgenler prizmasının hacminden kare prizmasının hacmini çıkarttığımızda kalan şeklin, kalan cismin hacmini belirleyebiliriz. E, dikdörtgenler prizması sekiz çarpı altı çarpı burada yükseklik üç gösterdiği için üç. Eksi kare prizması da burada dört dört üst tabandaki kenarlar alt taban aynı. dört kere dört çarpı yüksekliğimiz üç. E burada çarpma işlemini yaparsak altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz çarpı üçü hemen bulalım. Olabildiğince çok yazarak işlem yapacağız ki işlemlerde sonrasında sıkıntı çekmeyelim. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü iki elde. dört kere üç on iki on dört. yüz kırk dört geldi burası. dört kere dört on altı. on altı kere üçten de kırk sekiz de burası. Çıkarttığımız vakit doğru cevabımız doksan altı santimetre küp geliyor.
Dikdörtgenler prizması biçimindeki vazonun içindeki suyun hacmi yetmiş iki santimetre küptür. Buna göre vazonun tamamı kaç santimetre küp su alır? Şimdi burada dikdörtgenler prizması şeklinde olduğu için e, biz buradaki tabanın, yani şuradaki dikdörtgen alanını bilmiyoruz. Ama hacim verdiğine göre bu dikdörtgen alanını kullanması lazım. Şu an içinde yetmiş iki santimetre küp su varsa biz dikdörtgen yani taban alanıyla sekizi çarptığımızda yetmiş iki oluyor. O zaman şuraya yazayım. Tabandaki dikdörtgen tabi bu. Dikdörtgen alanı hacim formülü oydu prizmalarda çarpı yükseklik eşitmiş yetmiş iki. E kaçla sekizi çarparsam yetmiş iki olur? yetmiş ikiyi sekize böldüm dokuz. O zaman buradaki dikdörtgen alanının biz dokuz santimetre küp olduğunu biliyoruz. Kenarları bilmeye gerek yok bakın. dokuz santimetre küp burası. E, vazonun tamamı kaç santimetre küp su alır dediğine göre tamamını bulacağız. Dikdörtgen alanı, yani buradaki taban alanı biliyoruz dokuz çarpı e, tamamını dolduruyorsam şuranın hepsi kaç santim ona bakalım. altı sekiz daha on dört santim yükseklik, yani e, dikdörtgenler prizması biçimindeki vazonun tamamı on dört santim yükseklikte. E, taban alanı çarpı yükseklik olduğuna göre dokuz çarpı on dörtten sonuca gideceğiz. E, burada çarpma işlemi yaparsak e, dokuz kere dört otuz altı, otuz altının altısı elde var üç, dokuz kere bir dokuz, üç elde iki, yüz yirmi altı santimetre küp tüm vazonun hacmi oluyor. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde hacim ölçme birimlerini öğreneceğiz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.